Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah sevgili kardeşlerim. Şimdi tabii artık neredeyse ayda bir bu açıklamaları yapmak zorundayız. Neden? Çünkü bize çok çok mesaj, bir değil iki değil yani. Bu dolandırıcılar, adımızı kullanarak dolandırılan insanların sayısı belli değil. Sürekli insanlar bize ulaşıyorlar. Hocam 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 işte hesabınıza para gönderdik. Şu ne hesabına para gönderdin? Efendim hiç bilmediğimiz adamların hesabı. Ya göndermeyin milletin hesabına para, niye gönderiyorsunuz ya? He? Hocanın asistanıyım, hocanın yani inanmayın ya. Biz kimsenin hesabına para attırmıyoruz arkadaşlar. Benim adım ne? Mücahid Han. Benim adımı biliyorsun. Şimdi Umut Yanık diye bir tane var sahtekar. Bak Umut Yanık'a dikkat. Ramazan Cihat Başpınar sahtekarı var. Başına ne belalar geldi. Hala öyle sağdan soldan ufak ufak bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ondan sonra başka kim vardı? Remzi Özgen. Başka? Var birileri. Ekrana yazın siz inşallah bu sahtekarların isimlerini. Önce sahtekarlar diye bir yazın isimlerini abi. O dekontlar bize millet atıyor ya. İsimleri neyse bak ekranda görüyoruz. Bu sahtekarlardan uzak durun. Bizimle alakası yok. Bunları bir defa mutlaka uyarıyoruz. İtibar etmeyin. Kesinlikle inanmayın. Efendim benim adım Mücahid Han. Benim bir tane WhatsApp numaram var. 0546 786 52 86. Bu benim WhatsApp numaram. Ekranda yazıyor. Peki WhatsApp'ta bir de bak bizim Instagram'da bir hesabımız var. Mücahit _Han. Facebook'ta da bir hesabımız var. Onları da inşallah kardeşlerimiz gerçek hesapları ekrana verirler. YouTube'da Duahanem sayfamız var. Sohbeti İhvan sayfamız var. Bir de Duahanem'in kendi WhatsApp numarası var. O Duahanem'in WhatsApp numarasına da soru sorduğunuz zaman o da bize geliyor. Onda bir problem yok. Ama bu iki numara dışında bizim numaramız yok. Bize danışabileceğiniz başka bir numara yok. Efendim yani ben hocanın asistanıyım, bu benim numaram. İnanmayın. Ben hocanın muhasebecisiyim. Benim muhasebecim falan değil. Ne muhasebesi ya? Yok böyle şeyler. Bak buradan yine ikaz ediyorum. Sakın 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 inanmayın, itibar etmeyin. Buradan uyarıyorum. Asla inanmayın. Sürekli söylüyorum. Yine söylemeye de devam edeceğim. Sakın bu sahtekarlara inanmayın.